See you again. Ne alaka amına koyayım Sebil'le şeriat
Bak bu da sana boru olsun. Sesimi duyuyor musun? Bırakma, sakın bırakma.
Hop! Oy süper. Sanki ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım.
Mad City dinleyen şoför mü olur amına koyayım?
Orospu çocuğu kahverengi top gibi sekersin. Önüme geçme. Amına koydum çocuğu. Turan yavaş ol. Turan yavaş ol.
İki tane ölü var ama yapacak. Başka şey yok mu? Ama <laughs> bakıyordum ya aynaya. Onlar rahattım yani. Tam tahmini bak, daha ağzımı açmadan dediğim şey oldu bak hani. O bir yere düş artık <laughs> amına koyayım. La!
Ananı sikeyim.
Tamam bir dahakine oynarım. Çağıracağım ama.
Gecem yapacağın havuzu orospu.
Rusya'da olanlar derhal kaçın oradan. Putin'in başını sikecekler.
Qurunun oduna yaş dayanacaq. Mən də sizə kömək eləmirəm.
Oğlum o adam bizim kadar kaybetmedi ki. Biz çok kaybettik.
Ben çok sikildim. O sikti beni. Bu sikti beni.
Ben mi sikildim? Peynir kabağı gibi çıktı buradaki dillikteki.
Siktir git lan. Dur bunu basayım, buna basayım.
Oh yardım yedi.
Sen ne? Sen yarrak gibi geziniyorsun hala amına kodum.
Olsun.
Şuna bak amına terörist gibi çıkmış daha.
Of. Ben yamuk yamuk geziyorum.
Var mı?
Başım döndü.
<laughs> Gözümü ya.
Halil bak lan buraya.
Lan lan lan
Ben ilgilenmiyorum bile.
Bulamadı mı seni?
Bak la buraya.
Bro, why didn't you
Good job.
Long maybe.
Nice. Maşallah.
Long. Clear. Lower что ли?
Bak that, bak that.
Don't block me.
Long. Ебать, что я говорю. Ну там все заебись.
Rush rush.
Yanlış okudun. Helal oğlum lan.
Ya abi atacağım flash'ın.
Abi ben sana Türk müsün dedim. Bana cevap vermedin. Bana cevap vermeyince de ben de sinirlendim.
Suriyeliyim amına koyayım.
Ne?
Suriyeliyim ya.
Koreli misin?
A Van Goreleye.
B.
Suriye.
الشعب السوري بالساحات.